Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazırlanalım bakalım. Vlog çekeceğim arkadaşlar. İstanbul'a gideceğiz. Gitmişken de bir gün kalacağız. Ama şimdi ilk önce üstümü değiştirmem gerekiyor. Bunu da ben için. Şimdi kış aylarındayız, o yüzden şey olması lazım. Hem kalın olması lazım hem de eşofman tarzı bir şey olması lazım arkadaşlar. Şöyle. Şuralar böyle var. Böyle şey olması için böyle kalın. Hem kalın arkadaşlar. Hem de şey rahat edebilirim arabada bunu. Kapatıyorum. Şimdi bir de orada yine gidip çok çorap giyeyim. Sonra çorap alacağım üstüme. Bir de çorap giyeceğim arkadaşlar. Başka bir şey alayım mı? Hayır, başka bir şey almadım. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle bir tane şey alacağım. Atlet alayım bir tane. İşte ikisini aldım. Koydum böyle. Evet arkadaşlar, ben kıyafetlerimi giyinip geliyorum. Ay kafama da geliyorum. Arkadaşlar ben giyindim. Evet arkadaşlar, şimdi neye geçelim? Şimdi saçlara geçelim. Yok, taram buradaydı. Şöyle tarak takalım. Saatimi takalım. Akıllı saatimi şöyle. Şuradan basıyorum. Heh. Şuradan basıyorum dedim mi? Şimdi değişiyor. Böyle 3 tane var arkadaşlar. Saatimi ayarladım ben şimdi. Şunu da koyayım. Oraya bir tane göz bandı alsam mı acaba? Şuraya yumuşağını alacağım arkadaşlar. Şöyle inikte. <laughs> Şimdi kombinimi siyah taşıyor, o yüzden siyah taş takacağım. Şöyle başlayalım. Ölmüştüm bir saçım dolaşmasın diye. Bakalım koyayım şöyle. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım ne çekmemi istersiniz. Çünkü benim aklıma çok şey gelmiyor. Short video mu çekeyim, uzun video mu çekeyim, neler çekeyim yorumlara bekliyorum. Yolda da arkadaşlar sakın çıkmayın. Bitiyor diye devam edeceğiz yolda. Dayımlara gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi bunu da takayım. Saç işlemi bitti. Şimdi ben gidiyorum. Çok bir şey söylemeyeceğim. Şunu demiştim arkadaşlar ben size. Nerede o? Parlatıcı ve parlatıcı da azıcık oluyor, parlatıyor. Biz hem soğuktan koruyor hem de dudaklarını çatlamasın için oluyor. Saatini sonra takalım. Çok zaman var arkadaşlar. Bunu dudağımı süreyim. Tamam. Arkadaşlar yaptım. Valizlerimi alayım arkadaşlar. Tamam. Şunda bizim okulda böyle proje çalışması var. Onu da ben yapacağım. Ödevlerimi bitirdim. Mesela ödevlerimi bu proje çalışmam birazcık zorunda. Onları da yine yapacağım. Bir de valizim alayım. Valizim de burada arkadaşlar. Bir tane de Barbie'li şey alıyorum. Çanta. İçinde çorap var arkadaşlar. Önce para yok. Kulaklık koymuşum içine. Kulaklık da olur. Para da koyayım içine. Arkadaşlar. Şurada param, bulaşıklarımda biriktirdiğim paralar var. Şöyle açayım arkadaşlar. Bir dakika. Nerede? 100 liram yok. Ben almıştım onu. Her şeydeydi o. Şunun içinde. Ay, şimdi en son pazara gitmiştik. Ama pazarda hiçbir şey almadık. Alamadan dönmüştük. Bakın içinde. Arkadaşlar koydum. Uyku bandını da koyayım içinde. Evet arkadaşlar, uyku bandını da koyayım şöyle. Sonra şöyle bir tane şey koyayım. Sonra. Şimdi yeni oyuncak almıştık. Şöyle onu da koydum. Orada oynayalım diye. Onun kızı da bu arkadaşlar. Ama ben ikisini de aldım. Çünkü kralda şeyler. Ha? Arkadaşlar bir civcivimi alıyorum. Çok seviyorum ben civcivimi arkadaşlar. Göstereyim mi? Şimdi hangi civciv diyeceksiniz? Bu civciv arkadaşlar.
Koyuyorum. Ve ben hazırım arkadaşlar çıkmaya. Şimdi terliklerimi de koyayım. Aa, altına bir şey yapmışım. Nasıl böyle? Terliklerimi aralar koyacağım. Şöyle koyayım. Bir günde terliğimi koymayı tercih ettim arkadaşlar. Bu arada şimdi Salih'e gidiyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuz vardı. 2-3 kere. Öyle oradan izleyebilirsiniz. Şimdi Salih'e almaya gidiyoruz. Erkek kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar ben hazırım. Şimdi şunu da koyayım. Saatimi de takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saatim bir takmak birazcık zor oluyor. Çünkü bunun en sonuna kadar geliyor benim şeyim. Hala da büyük geliyor arkadaşlar. Benim bileklerim küçük, kendim büyüğüm. Yani boyum büyük, bileklerim küçük. Arkadaşlar bunun bir tane kulak koklama olsun. Bunu yapıştıracağız. Şimdi bunu sırtıma takayım. Şimdi 3 tane var gördünüz. Bunu şöyle elime alacağım sürüklere. Şunu da şöyle elime alacağım. Bunu çünkü bir elime takamıyorum. Hadi arkadaşlar o zaman biz apartmana çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi montumu alacağım. Şuna göre biraz daha kalın. O yüzden şunu alacağım. Havalar soğuk çünkü. Şimdi elik giymeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Ben şuraya geçeyim. Arkadaşlar şöyle çıkarayım. Burada saçlarıma dudaklarıma bir şey sürdüm. Onlar çok şey oluyor. <coughs> Saçlarımı böyle yapınca yapıyor. Neyse kurur biraz. Arkadaşlar ben montumu giyip geliyorum. Ben hazırım arkadaşlar. Burada arkadaşlar feribota da bindim. Orayı da göstereyim size bölümü. Şu çantayı bir takayım. Kamerayı koyayım şöyle. Çok heyecanlıyım. Aslında benim de İstanbul'da abim hafızlık yapıyor. Bakalım onunla görüşmeye gidiyoruz. Şimdi benim böyle ziyaret gitmişken her zaman gidemiyoruz ya, bir gün kalacağız. Çıkmama.